Çalışma izni zorunluluğu.
Yeni gelen elemanların oturma izinleriyle ilgili bir kafa karışıklığı var şu dönemde.
Hı hı.
Biraz netleştirebilir misiniz Tuğba?
Şöyle, ben bugün bunu ne kadar netleştireyim desem de her zaman bu şekilde kalmayacak. Çünkü tabii 20 yıldır sektördeyiz. Birçok müfredat değişikliğine denk geldik. Şu dönemden bahsedebilirim Çiğdem. Bu dönemde Türkiye'ye yeni gelmiş ve çalışmak isteyen adaylara hiçbir şekilde oturma izni verilmiyor. Diyelim ki 10 yıldır Türkiye'desiniz. Hiçbir şekilde çalışma izni yapmadan oturma izniyle çalıştınız. Artık böyle bir devir yok. Bu dönem kapandı. Tüm çalışanların çalışma izniyle çalıştırılmasını hedefleyen bir sistem var. O da şu, bir personel Türkiye'ye geldiğinde çalışmak üzere yanında çalışacağı işverenin o kişiye taahhüt vermesi gerekiyor. Ve bu taahhütten sonra 6 ay içerisinde çalışma izninin yapılıyor olması gerekiyor. Türkiye'ye gelip de sadece oturma izniyle ikamet edip artık çalışıyor olma devri kapandı.